Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. yirmi Temmuz iki bin yirmi güncellemesine. Bu haftaki güncelleme boyutu beş yüz otuz altı yazmış. Hain Mena yine yanlış yazmış. altı yüzün üstünde güncelleme boyutu var. Ee, iki tane etkinliğimiz var. Onları yine video sonunda size söyleyeceğim. Eklemeler ve düzenlemeler var. Ee, içerikler leveli düşük olan av sahalarında verimini arttırmak için Agris hiddet puanının birikimi beş kat arttırıldı. Ee, on K'dan elli bine çıkarılmış. Yani elli bin ama oyun içine baktığımız zaman da yüz K yazıyor. Ne abi? Günde yirmi K Agris'in hiddeti yenileniyor arkadaşlar. Ee, ve her av sahasının da puanları bölgeye göre değiştirildi. Bunun için muhtemelen yine o önceki rehber sayfasındaki listeyi de değiştirmişlerdir diye düşünüyorum. O şeyi bulabilir miyim bilmiyorum. Bulabilirsem videonun açıklama kısmına o sayfanın linkini de koyarım. Tabi orayı güncelledilerse oradan bakabilirsiniz. Ee, yine Agris'in hiddetini etkinleştirme şartı level elli altı olarak değiştirildi. Level elli altıya ulaştığınızda macera günlüğü Marga'nın kitabı şartı tamamladığınızda de otomatik olarak Agris'in hiddeti aktifleşerek maksimum elli bin puana sahip olabilirsiniz ve günlük on beş bin puan yenileyebilirsiniz. Macera günlüğü Marga'nın kitabını tamamlamış olan maceracılar Marga'nın kitabı ek ödülü olarak maksimum yüz bin puana sahip olabilir ve günlük yirmi bin puan yenileyebilir. Yani level elli altıya ulaştı bir kişi, Marga'nın kitabını yaptı, otomatik olarak maksimum elli bin puan alıyor. Ha, bütün on günde on beş bin yenileniyor. Ama macera günlüğü Marga'nın kitabı tamamlamış olan macera. Ha, hepsini bitirdiğin zamansa e, yüz K puanın oluyor. Günde de yirmi K puanın yenileniyor. Macera günü Marga'nın kitabını tamamlayarak elde edilen ödüller değiştirildi. Tuvala silah ve zırh piriden tene kadar yükseltirken gerekli zaman içindeki karataş miktarı azaltıldı. Geçen haftaki yamada da azaltılmıştı. Daha da azaltmışlar. Ne kadar istiyor acaba? En son on on istiyordu yukarı çıkarken. Daha da aşağı indirmişler. Marga'nın kitabını bu benim kanalımda var. İsteyen say oradan bakabilir. Burada Agris'in hiddet puanlarını yazmışlar. Bölüm dört beş, beş bin, beş, on bin. Burada eşya düşme miktarı yüzde elli yine aynı gidiyor. İkinci kitapta ise Bölüm altıda beş bin puan, bölüm yedide günlük yenileme miktarına iki bin beş yüz ekstra puan veriyor. Bölüm sekiz agresif hiddet puanı on bin, günlük yenileme miktarı iki bin beş yüz, maksimum agresif hiddet puanı artı on K'da bölüm onda ekleniyor. Beceri ön ayarlarında bekleme süresi ve hızlı tuş barında kaydetme ayarı geliştirildi. yirmi iki Temmuz çarşamba bakımı ile sohbet grubu birikmiş sayısı sıfırlanacaktır. Bunun bildirimi daha önce de geldi. Altın, gümüş, bakır ve kararuh simgelerine sahip maceracıların sıkı çalışmalarından dolayı minnettarların bir göstergesi olarak doksan günlük kullanabilecekleri ünvan veriyor. Biraz saçma çünkü adam gidiyor sohbet grubuna kendi klanındaki yani otuz kırk kişiye günde, yani her gün bir kişiye verseler direkt zaten seviyesi yükselip gidiyor adamın. Yani bilmiyorum, o sohbet gruplarının bir düzenlenmesi lazım. Maceracı salonu on dört sohbet grubu arasından altın, gümüş, bakır ve kararuh simgelerine sahip maceracılara ünvan verilecek dedim. Ve önceki ünvanların aynısı: Ay Halesi, Okyanus Kılıç Balığı, Savaş Annesi, Hicre Meydanı, Florin Yöne Toplantısı, Garnier Topluluğu, Macera Salonu. Bunların hepsinin e, altın, gümüş ve bakır olarak burada ünvanları var. Bunlara videoyu durdurup ben bakabilirsin. Çaylak flütünün sesi doğallaştırıldı. Sezon sunucusu, herkesin o bu hafta sürekli bana sorduğu bir soru var. O sorunun cevabı bu videoda, yani bu güncelleme yamasında maalesef yok. Ee, şuraya geçmeden önce söyleyeyim. Erken mezun olma sistemi var. Normalde Kore'de adamlar kırkıncı gün görevini bitirip Pugar'dan ekstra bir görev alıp sezon kutusunu alıp o geçirdiği itemleri direkt bağını kırabiliyordu. Ama bu Mena'da yok. Mena'da niye yok? Buna bir açıklama da yok. Attığımızda ise sezon bitiminde beraber kutlayacağız diyor. Bu çok can sıkıcı bir şey. Kendim için konuşmuyorum. Yeni başlayan oyuncu, adamın bir tane hesabı var. Zar zor itemlerini basmış etmiş. Maksimum A P'ye gelmiş, penlemiş itemlerini. Ve şey yapamıyorsun yani. Diğer takıları veya zırhları takamıyorsun. Aynı A P'de devam ediyorsun. Adamı sezon sonuna kadar o server'a mahkum ediyorsun. Yani bu biraz e, saçmalık olmuş. O erken mezun olma sistemi bir an önce gelmesi gerek. Ondan sonra sezon sunucusu Valencia, Kamasil ve Direksan ve belirli av bölgelerine sezon karakteriyle yapılabilen bölge görevleri eklendi. Av sahalarına göre toplam iki bölge görevi mevcut. Bu görev kabul etme şartı karşılaştığında otomatik olarak kabul edilir. Hedef bölgelerdeki canavarlar avlandığında sağ köşedeki arayüze sayı artar ve hedefe ulaştığında ise maceracılara yardımcı olan eşyalar ödül olarak elde edilir. Evet. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar e, biliyordur. Mesela Mediyah bölgesinde şeye girdiniz diyelim.
Bir örnek mutlaka girmiş. Mesela Yeleli sığınağına girdiniz, ne bileyim Elri'ye girdiniz. Ee, şuradaki Hilekar Karakolu'na girdiniz. Size otomatik olarak sağ üstte Asula set veren bir bar dolar. Aynı onun gibi yeni av sahaları eklenmiş. Oraya girdiğiniz takdirde yaratıkları öldürmeye başladığınızda üstünde görev nesnesi yazar zaten. Ee, size ekstra ödüller verecek. Bu ödüllerin ne olduğunu buraya yazmamışlar. Av sahalarının zorluk derecesine göre level sınırlaması vardır. Ayrıca zorluğa bağlı olarak av sahalarında elde edilebilen ödüller farklılık gösterir. Peki ne ödülü yazmamışlar. Neredeymiş? Level elli altıdan başlıyor. Level altmışa kadar gidiyor. Basim, Çöl Nakası, Titum, Çağrı, Gahaz, Hilal, Fadus, Poli, Şereka ve Kızıl Kurt Köyü olarak level altmışa kadar bir zorluk eklemişler. Kızıl Kurt Köyü'nde ne veriyor acaba? Onu da yazsaydınız. Sezon meydan okuması adı sezon pasosu olarak değiştirildi. Sezon sonucunda uygulanan görevlerden yükseltme daha hassaslaşan Tuvala Vambrace bir görev yapılırken karakter tek derece Vambrace taktığında veya sahip olduğunda Fugar ile etkileşim geçen görevle ilgili bu görüntülenmeme sorunu düzeltildi. Karakterlerle ilgili düzenlemeler var. Savaşçı, cadı, büyücü, Valkyrie. Görsel ekleseydiniz keşke. Eşyalara geçiyoruz. Eşyalarda ticaret eşyalarının açıklanması, nereden alınacaklarına dair bir içerik eklenmiş. Tüm kategorilere uygulanan indirim kuponları bir uyarı metni eklendi. Aktarım silahı, kıyafet kutusu eşya için açıldığında elde edilebilen eşyalarla ilgili açıklama eklendi diyor. Canavarlarla ilgili bir değişiklikler var. Kancıların lideri, çarçurt, görevler, tuz filan düzeltilmiş. Bineklerle ilgili bir de görev arayüz. Bunlara kendiniz bakabilirsiniz. Öyle pek önemli şeyler yok. Geçelim, iki tane etkinliğimiz var. Patrigo'nun gizli teklifleri diye. Patrigo yirmi iki Temmuz yirmi iki yirmi dokuz Temmuz arasında etkinlik süresince bu Patrigo'nun olduğu bölgeler var. Ee, Velia, Heidel, Kalpion, Altınova ve birçok bölgede bulunuyor. Şimdi oyunu hiç arkadaşlar, yani en basitinden daha diğer bölgelere gitmeyenler Velia'da hemen şurada arkadaşlar. Şöyle Heidel'de şurada. Aracım Kalpion'a geldiğiniz zaman Kalpion'da köşede bir yerde. Üç bölgeyi yeni başlayan arkadaşlar biliyor. Zaten eskilere söylememe gerek bile yok. Yeniler bu üçünden herhangi bir Patrigo'ya gidebilirsiniz.
mevcut. elli enerji verip elli enerji karşılığında alabileceğiniz kapras taşı paketi ona yirmi, on beşe yirmi beş, yirmiye otuz satış için teklife sunuldu diyor. Sert kara kristalle kesin kara kristal paketi üç x satış için teklif şansı arttırıldı. Yani artık elli enerji verdiğinizde size gelme şansı daha yüksek. Karataş zırh paketi beş x satış için teklif edilme oranı ayarlandı. Çoğaltıldı mı yoksa nasıl oldu? Ayarlandı diyordu ama acaba fiyatı mı şey oldu veya yükseldi onu bilmiyoruz. Sert kara kristal parçasıyla keskin kara kristal parçası satılmıyor. Bu güzel olmuş abi. Tek tek çıkıyordu böyle. Paket çıksa daha güzeldi. Ee, şu kapras taşı paketi de böyle güzel güzel yapıyorsunuz. Şunları kaldırın abi. yirmiye otuz kalsın ya. Ondan sonra Karaporza, N P C Patrico Black Desert Dünya saatiyle yirmi iki sıfır ve yedi yani gece başlıyor. Şimdi e, saate şuradan yukarıdan bakabilirsiniz. Veya benim saat değişim olmaz diyorsanız haritaya bastığınız takdirde aha bak şöyle yana çevirdim. Şurada bir tane güneş var. Bak bu güneş şuraya battığı zaman gece simgesi çıkar. Gece bittiği zaman da gün. Oradan takip edebilirsiniz. Ee, geç burayı da. yüz yıllık ünlü tabloları yeniden yaratın. Bu etkinlik hiç bana göre değil abi. Posuk beraber şey çizelim buraya. Onun adı. Çöp adam çizelim ona. Gönderelim. Mona Lisa'dan Yıldızlı Gece'ye dünya çapında gerçekten çok sayıda ünlü tablo var. Sayfayı yenileyelim çünkü daha demin beni aşağıya bir linkler eklememiş. Belki eklemiştir. yüz yıllık ünlü tablolar yeniden yaratın. yirmi iki Temmuz on dokuz Ağustos arası, arası dünyaca ünlü bir tabloyu yeniden yaratmak için Black Desert karakterinin sınıflarını, arka planlarını kullanın. Portreler de ne diyor? Kabul edilebilir. Yeniden yarattığınız karakterin harika bir ekran görüntüsünü alın. Dünyaca ünlü resimler için kriterler. Resmin olası, resmin olası bazı şey yaz. Ve boşluk koydunuz, koyacaksınız ya. Resmin olası telif hakkı endişesi olmaması. Örneğin bin dokuz yüz yirmiden önce oluşturulmuş veya bin dokuz yüz kırk dokuzda önce vefat eden biri tarafından oluşturulmuş olması. Yalnızca karakter özelleştirmede yaratılan portreler kabul edilecek. Konu bir karakter kişi içermelidir. Konu bir. Abi niye böyle hop şey yapın. Çeviriyi şöyle alıp Çevire yapıştırıp buraya mı yapıştırıp? Konu bir karakter kişi içermelidir ve manzara ve nesne gibi konular kabul edilmeyecektir. Ekran görüntünüz orijinal resimden çok farklıysa veya bir görüntü düzenleme yazılımı ile aşırı derecede düzenlenmişse kazanmak uygun olmayabilir. Ekran görüntünüz bir numaralı ölçütlere karşılamıyorsa önceden uyarı yapmadan gönder, gönderinizin silinmesine neden olacak bir telif hakkı ihlali olacak değerlendirilebileceğini lütfen unutmayın. Ekran görüntüsü Blacklist web sitesi üzerinden topluluk ekran görüntü klipleri panosuna gönderin. Ekran görüntüsü. Ha, bu da değil. Abi ismi bir tane başlık gerekiyor. Ondan sonra içeriyor. Aşağıdaki detaylar: resim adı, yaratıcı adı, yapıldığı yıl, düşünceleriniz. E, Doğu dünyasında ne bileyim yani pek gözükmese de birçok çizer arkadaş var. Yani <laughs> o arkadaşlar katılırsa bizim kazanma ihtimali yüzde sıfır gibi bir şey zaten. Hepsinin ellerine sağlık. Tayland'dan örnek koymuşlar buraya ama maalesef tıkladığın zaman şey yok. Linkler yok. Böyle yapsam çıkar mı? Link koyaydınız, tıklayıp baksaydık şöyle. Neyse. Etkinlik ödülleri birinci olan kişiye, yani mükemmel yapan kişi Merpaleti otuz gün, güzel aksesuar kutusu üç ve özel kalıcı ünvan, ee, ne diyor? Masterpiece Collector diye bir ünvan alıyor. Büyük ödüller on kazanan, en fazla on maceracı, eski ay kutusu paketi otuz gün, Merpaleti otuz gün verilir. Maksimum kazanan sayısı değişebilir. Ha, bu şu değişebiliyor mu? Daha fazla olabilir. Başka bir maceracı içeren bir yaratı mükemmeliyet ödülü alırsa yardımcı olacağın maceracı katılım ödülünü alırken gönderiyi yaratan maceracı mükemmeliyet ödülü alır. Porsuk linkini atmış. Bakalım. Bir saniye ya. Porsuk resmi şey mi yapmış bu? Bu resimde böyle gitmiş, orada da oluşturmuş böyle bir ortam, çekmiş fotoğrafı. Gitmiş gitmiş. Ee, hiç çizmeye çizmeye bir şeye gerek yok o zaman.
He. Ne gerek yok. Canlandırıyorsak hallederiz abi. Ver elini Hollywood. Madem Tayland'da bu kabul edilmiş, biz de bir şeyler canlandırırız. Temmuz yükseltme zamanı. Oğlum bu neymiş lan? Tahsilli Karataş. Allah seni kahretmesin. Ne koymuşlar? Vax'ın tavsiyesi yirmi. Kron taşı. Zanaatkar hafızası yirmi, yirmi, yirmi iki. beş Ağustos. on iki zanaatkar. yüz elli kron. beş wax. Yaşam X P transfer kuponu. İndirimde üç yüz elli iki. Alınabilir. Karakter. Ee, arkadaşlar şimdi her aile üç defa alabiliyor. Şimdi ileride haşhaşı gelecek. Haşhaşıya geçmek isteyen arkadaşlar varsa yani yaşamını falan bunlardan alabilir. Şimdiden. İkinci bir indirim daha varmış bu. Unutmayın, alın. Nasıl bir tane daha mı örnek var? O neymiş? <laughs> Uf. Güzelmiş abi. Neredeydi? Ya güzelmiş ha. Marot yıl. Geçen haftadan. Bu hafta okçuya geldim. Ama boşluk baya güzel gözüküyor ya. Acayip hoşuma gitti. Oynamıyorum ama. Şeye benzemiş boynuzlar. Pi'nin Labirenti mi diye bir tane film vardı. Aynı ona benzemiş.
Evet arkadaşlar. Bu haftaki güncelleme boyutumuz yok. Güncelleme notlarımız bu kadardı. Gelecek hafta görüşmek üzere. Ee, yüksek bir yama boyutu geldi. Gelecek hafta bir ihtimal, yani büyük bir ihtimal o Dilit'a gelebilir. Çünkü oraya hikayeyle bağlanabilecek e, o Dilita'nın iskelesi ve yeni Papua Kreo adaları zaten bize geldi. E, şu an tek şey o Dilita'nın açılması. Evet, bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.